Selamlar arkadaşlar. Bugün Clint oynayacağım. Evet.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bayağı değişti benim Clint'im. Özellikle de ulti mantığı.
Hepsini
Karşımda Layla mı var, Mia mı var hiçbir fikrim yok. Ona bakacağız.
Minyonlar doldu.
Bakalım bakalım bakalım.
Şimdi iş vakti beyler.
Kayıt şeyi biraz da yukarı gelsin. Tamam. Şu şeyi de ver buraya. Tamam, bu da güzel. Şimdi ilk item bitmeyen savaşımıza başlayalım hocam. Standarttır. Bitmeyen savaşsız olmaz. Bakalım acaba toplam hasarı muhtemelen değiştirmemişlerdir pek fazla.
Damarlarında ellerinde emanet.
Umarım ekstra bir değişiklik yoktur. Hani toplam hasarda.
Bu çifte bela demek.
Tabii 150 artı bilmem işte fiziksel saldırının bilmem kaçı kadar o 150 artı bize bayağı bir artı sağlayacak.
<laughs> Şimdiden yandın mı?
Ver bakalım bana bitmeyen savaşın ufağını. Ufak, küçük. Vur şuna, vur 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 vur. Niye çaldırmanın sürece sıkıntı yok.
Bu sıradan bir alev değil.
Tamamdır. Vuruyor bayağı bayağı vuruyor.
Namlunun soğuduğu an Azrail verir.
Kardeşim hiç görüş vermedi şu anda var ya. Aha vallahi tuttu. Sende de kalmasın ama ya. Neyse sağlık olsun. Ne diyeyim. Bu arada biraz bekleyebilirsin aslında var ya. Hani bana görüş verme amacıyla.
Kavrul.
Ki ben de biraz rahat bir şekilde gold kaldırayım diyeceğim. Eleman umurunda değil hocam. Ormancıları kim bunların? Alfa. Vur vur vur. Tamam, bu etiği kaçtı.
Damarlarımda ejder kanı dolaşıyor.
Başımı aldı ama bence değdi yani. Bayağı gol kaldırdım çünkü 1400 golda 1000 gol hani. Bayağı bir dif atmışım bizim karşıdaki elemana. Mia'ydı değil mi? Mia'ymış. Bayağı bayağı dif atmışım bu arada. Parça pincik etmişim lan eleman. Vur.
Düz duran bir ejderi bile vuramazsın sen.
Bunu ben yemeyeyim.
Düşman katledildi.
Bakalım ultinin mantığı, şimdi ultiyi açtık. Haydi bismillah. Ulti mantığına ne olmuş?
2'de 2.
Ulti mantığına ne olmuş?
Canını hiçe saymadan bu işe boğulamazsın.
Tamam, ikinci yükümüzü aldık. Üç yük olması bizi biraz şey yapacak. Üzecek ama yapacak bir şey yok. Aynen bak üç yükte durdu.
Katletti.
Badang'ın eski ilk yeteneği değil mi bu ya?
Ejder ağzı!
Geri çekil.
İyi vurdum ama. Ama gelmedi. Ulti her geliştirdiğimde ultinin işte kullanım bekleme süresi de azalacak bu arada.
Soğukkanlılığını koruyamazsan
Hani şu an 2 saniye.
peşinsin.
Devamında 1 saniye olacak.
Tamam.
Franco ne yaptığını bence kendi de bilmiyor. Boşu boşuna. Üf, ne yapıyorsun kanki ya? Ya bir derdini anlat ya.
Seni temin ederim.
Alfa'dan görüş yok.
Ejderin ağzına bakmak, cehenneme bakmak gibi.
Alfa'dan görüş yok. Ben bir tık korktum şu an. Şu an korkudayım. Şu an korkuyorum.
O nasıl isim la? Dur dur. O nasıl isim?
Seri katil.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Umarım yabancıdır. Türk mü bu?
Ejderin öfkesi onun sabrıyla ölçünce korkunç
Allah akıl fikir versin. <laughs> Allah akıl fikir versin. O nasıl isim? Hatta karıksın mı? Laser mızrağı ver ya. Her türlü iş yapar bu şey. Bu item.
Damarlarımda ejder kanı dolaşıyor.
Savaş büyüsü beklemedi.
Önden iteceğim. Eleman varsın alsın. Ben de buradan yengeci kaldırırım.
Ejder ağzı! Dada! Kükre!
Tamamdır hocam. Bence burayı almak ister bu çocuk. İster mi? Ama ben olsam alırdım mesela.
Seni ejderin ağzına bakmak, cehenneme bakmak gibi.
Ormancı T aşağıda. Bir yer atardım ben. Neyse neyse.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Vurabilir. Sorun yok ondan yana.
Düz duran bir ejderi bile vuramazsın sen.
Takımın bir kule yıktı.
Ejder ağzı!
Alfa'dan görüş yok. Alfa şu an yok oldu. Yeniden doğmuştur şimdi. Red üzerinde mi görmedim. Red üzerinde mi? Yok. Ne red ne blue üzerinde. O buff döner.
Kükre!
Ben burayı rahatça itebilirim.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Ah be kardeşim.
Düşmanı katletti.
Ah be kardeşim.
Yani <laughs> en azından ejderleri ölmedi.
Arkadaşın katledildi.
Yani biri Clint oynuyorsa ve ismi Gayzer'se kardeşim ondan uzak duracaksınız. <laughs> Egoya bak be. Değil mi?
Özür dilerim.
Burada bekleyeceğim. Kulenin son vuruşunu istiyorum çünkü.
Canını hiçe saymadan bu işin erbabı olamazsın.
Bir kuleyi yıktın.
Tamam. Şu minyona bir geçeyim. Minyon diyorum. Yengece geçeyim.
Kükre!
Yengece. Bakalım ultinin mantığı nasıl değişmiş. Şu an olabildiğince çabuk 12 seviye olmak istiyorum. Hani ultim gelişsin diye.
Soğukkanlılığını koruyamazsan ejderlerin sıcakkanlılığıyla barışırsın. Ejder ağzı!
Seri katil.
Ejder ağzı!
Kaplumbağayı bir düşmanı katlettin.
Sahiden yenileceğiz.
Anam o Angela mıymış? Ben Angela'yı niye sandım? Niye Angela sandım? Bu nasıl bir bug la? Aha, bir şey diyeyim mi?
Yine öldük.
Aga be. <laughs> Kıl payı bug'la kaçırdım bu arada.
Namlunun soğuduğu, Azrail'in nefesi ensemde.
Geri çekil. Takımın bir kule kana susamış.
Adamsın adam. Adamsın. Bak bak gelirse mahvolurum bu arada.
Damarlarımda ateş, ellerimde emanet var. <laughs> Bu çifte bela demek.
Burada kafamı patlatırlar benim ya. Ya çocuk adamı kadar zorlama da sana bir şey ya, yani bilmiyorum. Var ya bir şey değil mi? Harbi alırdım. Mia olmasa ha. Mia'dan bahsediyordum ben zaten. Yani ultinin daha hızlı dönüp dönmediğine dair herhangi bir şu anda kadar bir şeyim yok. Bir işte dönüyor veya dönmüyor diye diyecek durumda değilim şu anda. Dans kargısı yapacağım, ardından kaotik silahla devam edeceğim. Ver bana şunu. Dans kargısı şart. Çünkü Angela var, Alfa var ve malum Mia'nın ulti bastığı zamanki can yenilemesi var. Hani yenilenmeden gitmem lazım. Baya baya çekiyor ha. Lan Franco. Deli. O neydi be? <laughs> Oğlum ya. Tamam. Kagura'nın flash'ı var. Ona bir tık daha dikkat etmem lazım. Tamam. Oğlum bizim Harley mid miymiş? He, Harley midmiş lan. Bayağı dayak yedim lan ben orada. Keşke girmeseydim diyeceğim bir dayak o bu arada var ya. Sabitlenmeyi beklemiyordum. Ne sabitledi ben orada? Mia'nın ikinci yeteneği mi? Tamamen o sabitlemiştir. Şurada mümkün mertebe biraz daha şu red'i de istiyorum. Red diyorum ya. Blue'yu da istiyorum ben. Yapmayın öyle şeyler. Böyle şeyler yapmayın lütfen bak. Ben yokum. Böyle şeyler yapmayın. Şimdi kaotik silah ver kardeşim. Hala 12 değilim. Be beleş. Hep beraber yiyeceğiz kardeşim onu. Sorry bro. Pardon. Alırız bunları. Tamam. Mia'yı gördüm. Hala falan hepsi aşağıda. Tamam. Evet yeterli.
Bununla beraber ultim 12 seviye oldu. Bakalım nasıl, ne kadar hızlı dönecek. Şu an 3 yük. Şunu da bir deneyelim. Bir şey diyeyim mi? Ben baya baya skill spamlarım bununla. Daha kaotik silah bitmedi. Range'im henüz tam yerinde değil. Range'im yok. İyi vuruyorum ha. Aga be. Kagura'nın şeyi. O da öldü. Daha ne yapalım be? Hemen bitirmesek mi ya beyler? Ya onu zaten sene zorlarız da. Oy oy oy, bayağı iyi vuruyoruz ama. Şu an Mia'nın ultisine korkuyorum bir tık. Tamam, Mia gittiğine göre artık bana böyle aman aman yaraşacak kimse yok. Lan kule bende kalmış. Kule bende kalmış. <laughs> Ya Allah'ım ya. Onu da alırdım ben. Aşırı kötü ezdik ya. Hani Clint'in bir yani pek şeyini çıkaramadım. O hani ne diyorlar ona? Tadını çıkaramadım tam olarak. Ama güzeldi yani. Ben hoşuma gitti bu maç. Maç güzeldi. Çatır çutur yedim ben. Hani tadı damağımda kalan bir maç. Öyle diyeyim. Biraz daha kalmak, oynamak isterdim. %36 hasarlı oynamışım arkadaşlar. İyidir, güzeldir. Clint bayağı iyi olmuş bu arada. Hani 3 yük olması bir tık üzüyor. Hani işte uzayan böyle uzayan savaşlarında falan. Ki hani bence bekleme süresinin işte azalmış olması. Hani işte şöyle diyeyim. Öncelerde tüm serilerde 5 saniye örnek veriyorum. Artık 5 ile 3 saniye arasında dönüyor. Mesela bir mermi kullandınız, ikinci mermi kullandınız, üçüncü mermi işte kullandınız. Hani artık işte ilk mermiyi kullandığınız andan itibaren bekleme süresi dönmeye başladığı için dördüncü mermisi de otomatikman dönüyor. Ha bu yine belli bir bekleme süresi var demek tabii ki. Hani işte örnek veriyorum. Önceden 5 mermi vardı yani. Tamam, 5'ini dağıtana kadar 3 tane yenilerdi. Bekleme süreleriyle beraber. Gerçi o zaman da aynı oluyor. Çünkü bekleme süresini azaltmışlar. Aynen aynı kapıya çıkıyor. Ama daha böyle daha fazla skill spamlama babında bir şeyler yapmışlar. Bence güzel olmuş. Benden bugün bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Allah'a emanet olun.